Şimdi bambaşka bir tablo sunmaya çalışıyor Sayın Erdoğan ve bu bambaşka tabloyla da işte yandaş kanalların da marifetiyle bir algı operasyonu yapmaya çalışıyor. Çok uzun yıllardan beri yaptığı gibi. Ben bunu oldukça sakıncalı buluyorum. Çünkü bir yerden sonra açıklanan veriler halkta bir karşılık bulmuyor. Bizzat burada devlet itibarını yitiriyor, kurumlar itibarını yitiriyor. Bugün baktığınız zaman TÜİK'in itibarı kaldığını söyleyebilir misiniz? Söyleyemezsiniz. Merkez Bankası'nın itibarını kaldığını söyleyebilir misiniz? Onu da söyleyemezsiniz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu her şeyi toz pembe gösterme çabası ve buna devletin kurumlarının eşlik etmeye çalışması bence ilk başta devletin itibarını zedeliyor. Yani bu işsizlik ve enflasyon kadar önemli bir problem. Devlet kurumlarının erozyona uğraması ve halkın artık devletin kurumlarına itibar etmemesi. Bu konuyu çok önemsiyoruz. Bana göre enflasyonu düşürmek, işsizliği düşürmek kadar önemli olan şeylerden bir tanesi devletin kurumlarına yeniden itibarını sağlamak. TÜİK bir veri açıkladığında, Merkez Bankası Başkanı konuştuğunda insanların onu saygıyla ve ilgiyle dinlemesini sağlayacak bir yönetim anlayışına bizim ihtiyacımız var. Bunun hızla kaybolduğunu görüyoruz.